Çalışmalısınız. Evet. Peki. Bir soru daha. Ee, şuradan bakalım. Hı hı. Evet. Diyor ki kişi, sürekli ölüm var aklımda. Her an e, ölecekmişim gibi yaşıyorum. Hep vücudumu dinliyorum. Evet. Aslında bunu e, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem e, ifade buyurdukları şeklinde yaşıyor olsanız cennetlik olursunuz zaten. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günde kaç kezdi o? kırk kez miydi? E, içinizde bilenler vardır. E, buyuruyor ki kırk kez ölümü düşünen kişiye işte cennet vacip olur. Değil mi? Böyle bir hadis-i şerifti diye hatırlıyorum. E, eğer yanlışsa lütfen düzeltin. E, siz de eğer bu motivasyonla düşünüyor olsaydınız bu kadar ölümü e, cennetlik olurdunuz. E, çünkü kesin e, müjde var. Ama sizinki böyle değil anlaşılan. Siz sürekli ölümü düşünüyorsunuz. Tabii zaten evet öleceğiz. Her an ölebiliriz. Ama sizin derdiniz ölüm değil aslında. Sizin derdiniz bu e, belirsizliği kabullenememek. Çünkü ortada bir belirsizlik var. Belirli olan şey ölüm. Kesin öleceğiz. İnanmayan insanlar bile ölümü reddedemiyor. Öleceğiz. Bunu biliyoruz. Niye? Çünkü ölümü görüyoruz. Ölmek diye bir şey var. Ama bu belirsizliği kabul edememek. Yani çünkü ne zaman öleceğimiz belli değil. Buna varoluşçu terapistler e, bir anlam üzerinden bakmışlar. Yani e, hayatın anlamı varoluş kaygısı diyorlar buna. Ne demek bu? İşte e, ben doğdum, doğduysam öleceğim demektir. Hatta işte İslamiyet'te <clears throat> e, çocuk doğduğu zaman hiç e, isim verilme törenine katıldınız mı? Yani törenin belki uygun bir laf olmadı ama isim verilme anına diyelim. İşte ne yapıyorlar değil mi? Çocuk doğdu, işte belli bir yedinci gün, sünnet olan o öyle biliyorum. Yedinci günde çocuğa işte e, sağ kulağına ezan okunuyor. Sol kulağına kamet getiriliyor. Ondan sonra ismi kendisine e, telkin ediliyor, söyleniyor çocuğa, bebeğe. Sağ kulağına ezan okunuyor, tamam. Sol kulağına niye kamet getiriliyor? O kamet neyin kameti? Kamet normalde namazda getirilir. O kamet cenaze namazının kameti. Cenaze namazına katıldıysanız kamet getirilmez bilirsiniz. Direkt namaza durulur. O kamet bebeğin kulağına okunuyor. Sol kulağına kamet getiriliyor. Yani şu diye söyleniyor. Sen dünyaya geldin, öleceksin.
Yani yakayı ele verdin, kurtuluş yok. Şimdi bu gerçekle aslında yaşıyoruz. Var olduk, yok olmayacağız ama öleceğiz. Ve ahirete doğru gidiyoruz. Ahirete doğru gidiyoruz. Hiç e, bitmeyen bir yolculuktayız. Hiç geri dönüşü olmayan bir yolculuktayız şu anda. Bunu kabullenebilmek, bu nefse ağır gelen bir şey. Bunun yüzyıllardır işte düşünürler, bilmem neler, bir şeyler, bunun bir çaresini aramışlar. Ama bunun en güzel tabii ki çaresi İslamiyet'teki e, kabulleniş ve tevekkül. Ama buna ulaşmayı nefis engelliyor. Buna ulaşmayı içsel psikolojik yapımız ve nefis tabii ki işte bunu durduruyor, bunu engelliyor. Sürekli olarak vücudumu dinliyorum. Sürekli olarak ölümü düşünüyorum. Sürekli olarak ölümdeyim demek aslında bir taraftan da şu demek. Hayatı e, yaşamıyorum. Hayatımda değilim. Hayatımda odaklanmış değilim. Mesela bakın şimdi şuramdan bana böyle bir şey geldi. E, boynumdan bir kasılma. Ya oturma şeklinde bir sıkıntı var ya da e, biraz e, stres yapmış, kasılmış olabilirim. E, tabii hayatımızda her an her şey planladığımız gibi gitmiyor. E, benim de hayatımda bir şeyler oluyor. Biraz omzum ve boynum hani kasıldın diyor bana. Vücudu dinleyeceğiz tabii ki. Demek biraz böyle rahatlamaya ihtiyacım var. Bir şeyleri kafamda çözmeye ihtiyacım var. Birkaç bir şey oldu çünkü. Onu söylüyor, onu hatırlatıyor. Şimdi vücudu dinliyorsunuz tamam ve ölümü düşünüyorsunuz. O halde demek ki gündelik hayatınızda, ilişkilerinizde, yaşamınızda ve iç dünyanızda sindiremediğiniz ve hazmedemediğiniz ve halledemediğiniz ve üstesinden gelemediğiniz veya istediğiniz bir hale dönüştüremediğiniz bir, bir, bir mesele var, bir sorun var, belki birkaç sorun var. Hayattan haz almak, hayatın keyfini çıkarmak, en azından hani alınabilecek kadar haz almak, öyle diyelim çünkü bu hayat haz yeri değil. Ee, sorunlar var, imtihanlar var, tamam mı? Tabii ki güzel tarafları da var muhakkak ki. Buralarda bazı sorunlar var. Bu hayattan beslenmiyorsunuz demektir. Bakın şimdi bu farklı bir açıdan bakıyorum. Şimdi dümdüz gitseniz bir bir ruh uzmanla, yani ruh sağlığı uzmanı diyelim, size koyacağı teşhis kaygı bozukluğudur.
Tamam. Buna ben de hemfikirim. Evet, bu bir kaygı bozukluğu. Hani anlattığınız, yazdığınız kadarıyla bir kaygı bozukluğu yaşıyor olabilirsiniz. Ama demek ki bu kadar ölüme odaklanmış ve vücudunuzu dinliyor şekilde hayatı ıskalıyor iseniz, o zaman demek ki hayatta çözemediğiniz ve üstesinden gelemediğiniz meseleler var ki bunları beklerim. O zaman hayatı demek ki belki de ıskalamayı seçiyorsunuzdur. Çünkü bu sorunlarla uğraşmak yerine bununla uğraşıyorsunuz. Hayatınızı bununla o kadar doldurmuşsunuz ki buraya dönüp bakacak mecaliniz ve zamanınız yok belki de. Belki de o yüzden, belki de hayatı yaşamıyorsunuzdur ki bu kadar ölümü düşünüyorsunuzdur. Bakın şimdi konu nereden nereye geldi? Farklı bir şeye gitti. Evet, bir kaygı bozukluğu bu ama niye bu kadar kaygılısınız? Hayatınızda bu kadar yaşanılamayacak şekilde olan şey ne? Bu kadar ölümü düşündürecek size olan şey ne? Hayat niye bu kadar yaşanılamaz bir şey sizin için? Vücudunuz niye bu kadar bir tehdit size? Evinizde ne oluyor? Evinizde nasıl bir sorun var? Mesela. Tabii terapiye gelmiş olsanız bunu bu kadar böyle dan diye sormam. Ee, bu zamanla sizin sindirerek böyle yavaş yavaş olabilecek bir şey. Ama buradan böyle soruyorum. Belki bilinçaltı temizleyicileri var ya, ellerinde böyle ozonlar, çamaşır suları, böyle işte bezler, şeyler, dan diye bilinçaltınız, bilinç dışınıza girip temizleyeceğini iddia eden insanlar tabii bu kadar böyle <clears throat> isabetli e, tahminlerle yürü, yürüyorlar mıdır bilmiyorum, eğitimleri e, ne düzeydedir. Ama böyle pat pat diye belki soruyorlardır. Ben de sormuş olayım. Bu taraflara biraz bakın o halde. Hı? Kaygı bozukluğunun terapisine de gidersiniz tabii. Evet. Bir soru daha alayım. Ondan sonra yavaş yavaş toparlayalım inşallah. Evet. <clears throat> Evet, bakalım. Seçiyorum soruyu. Evet. Evet. <laughs> Biri diyor ki bugün N T V K'da gördüğüm kişi siz miydiniz diyor. Evet. Yok, doğru bendim muhtemelen çünkü oradaydım.
Evet, heh, şunu buna bakalım. Ee, yirmi yedi yaşındayım ya da soruyu çekeyim oradan, belki kişi istemez. yirmi yedi yaşındayım ve ne diyordu? Bir saniye. yirmi yedi yaşındayım ve heh, e, bu yaşıma kadar hep birilerine aşırı takıntılı olarak bağlanıyorum. Çok yıpranıyorum. Evet. Bakın bu çok önemli bir konu. Bütün diğer yazdığınız tabii ki konularda hepsi de e, önemli. Önemsiz demiyorum ama bu çok sık yaşanan bir şey. yirmi yedi yaşındayım. Ee, ve çok takıntılı bir şekilde bağlanıyorum. Yani muhtemelen duygusal ilişkiler ve yakın ilişkiler, belki arkadaşlık ilişkilerinde de bunu yaşıyorsunuzdur. Çok takıntılı bağlanıyorum. Ne demek? Gözümde takıntılı deyince şöyle bir şey canlanıyor. Ee, işte niye aramadı? İşte e, ben ona mesaj yazdım, niye hemen dönmedi? İşte e, beni o kadar önemsemiyormuş. Şöyle geçen gün şöyle bir şey demişti. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Bu arada böyle izliyorsunuz, maşallah falan diyor musunuz? Bakın birbirimize nazarımız çok değer ha. Aman ona dikkat edin. Ee, bu korunma ayetleri falan tabii okuyoruz ama e, yine de e, bir şeyi beğeniyorsanız, bir şey izliyorsanız, bir şeye bakıyorsanız maşallah demeyi unutmayın. Ondan sonra birbirimize e, farkında olmadan, e, istemeden zararımız dokunmasın. E, maşallah deyin. E, bir şeyi böyle hani e, beğendiğinizde. Yani beni <laughs> beğeniyorsunuz diye söylemiyorum. Ama hani ya ne güzel bak sohbetlere çıkıyoruz, işte şöyle yapıyoruz, sohbet dinliyoruz, faydalı oluyorsunuz falan yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Allah Teala e, faydasını da e, ziyade etsin. Amin. Zaten bunun için uğraşıyorum. Ama hani maşallah da değil, böyle bir anda şey oluyorum bazen. Acayip yoruluyorum, sesim gidiyor, başım ağrıyor, bir şeyler oluyor bazen. Şimdi e, bu kadar takıntılı bağlanmak deyince tabii gözümde bunlar canlanıyor işte. Beni sevmiyor mu, istemiyor mu, geçen gün şöyle demişti, sevse böyle yapmazdı, işte istese şöyle derdi, böyle yapardı gibi böyle kuruntulu ve kurmalı düşünceler, fikirler, işte saplantılar, kendini savunamamalar gibi gibi böyle takıntılı birçok şeyler belki ortaya çıkıyor. Takıntılı bağlanıyorum denilince ayrılmakta da veya işte kendini savunmakta da, sınırlar koymakta da, bakın bu çok önemli bir şey. Sınırlar koymak. Yani mesela işte şu saatte beni arayamazsın, bu, bu şekilde benimle konuşamazsın, benden şunları isteyemezsin, şunu söyleyemezsin, işte e, ne bileyim işin varsa beni bir yere çağıramazsın, çağırdığında ben gelemem dediğimde bozulamazsın ya da en azından bunu normal hani görmelisin gibi böyle ilişkilerimizde sınırlarımız vardır kendimizi koruyabilmek için.
Kendi saygınlığımızı koyabilmek için, karşı tarafın saygınlığını da koymak için tabii ki. Çünkü sınırlar yoksa orada bir yapışmışlık vardır. Sınırlar yoksa orada bir yapışmışlık vardır. Sınır çok önemlidir. Mesela hücrelerin bir zarı var. Sınırı diyelim. Onu kandan ve kanın içerisindeki diğer hücrelerden ayırıyor. Böylelikle yaşayabiliyor. Şimdi bizim evimiz var mesela, değil mi? Bir sınırım var. Yan komşuyla birlikte yaşamıyorum o sınır sayesinde, du- duvar sayesinde. Hani yalıtım ne kadar var yok vesaire ama yan tarafın hayatı özeli ne girmiyorum böylelikle. Benim de bir özelim var böylelikle. Bakın buna benzetebiliriz. Burada sınır, bu duvar çok e, somut bir şekilde var ev, evimizde mesela. Dışarıdan beni koruyor. Dışarıyı da benden koruyor. Böylelikle ben özelimi muhafaza edebiliyorum. Veya mesela şimdi bu canlı yayını yaptığım evimdeki ortamın kapısı kapalı. Bu ne demek? Ee, işte hanımıma ve çocuklara şunu söylüyorum. Bakın ben burada şimdi bir şey yapıyorum. Siz buraya girmeyin. Böylelikle beni bölmeyin. Ee, ben de hani size karşı bu buradaki canlı yayını devam ettirebileyim. Bakın bu bir sınır. Sağlıklı olan sınırdır zaten. Sağlıklı olan sınırdır. Sınırsızlık sağlıksızlıktır, patolojiktir sınırsızlık. Mesela ne diyor? Kalp zarı işte zarar görmüş. Beyin zarı zarar görmüş mesela. Ne oluyor? O zaman olmaması gereken sıvılar beynin içine giriyor. Çıkmaması gerekenler çıkıyor. Zar e, zedelenince ne olur? Düşünün mesela bir portakal. E, ne diyelim? Kabuğunu şöyle bir delin. Biraz şöyle delin. Onu mesela koyun. Bir de kabuğu tam hiç delinmemiş, bir şey olmamış bir portakalı koyun. Belki o kabuğu delinmiş olan daha çabuk çürür. İçine çünkü girmemesi gereken şeyler giriyor. Hava giriyor, işte ne bileyim bir şeyler giriyor belki, değil mi? Yani kabuğu zedelenen şey daha çabuk bozuluyor. Yumurta mesela, kabuğunu kırın, daha çabuk bozulur. İçinde can, canlılık üre, üremez. Hani yumurtanın içinden işte civciv çıkıyor vesaire çıkıyor. Kırılmış kabuk, kabuğu olan bir yumurta gereken hayat koşullarını sağlayamaz o civciv için.
Aynen bunun gibi psikolojik sınırlarımız da var. Bu kadar somut değil belki ama psikolojik içsel yapımızın, psikolojik e, binamızın bir sınırlar e, tarafı da var. Ve ilişkilerde bu sınırları muhafaza edebilmek bu becerilerimizle ancak, bu e, yapımızla ancak sağlayabileceğimiz bir durum. Eğer bilin ki ilişkilerinizde sınırsızlık oluşuyor ise, sınırlarınız sürekli aşılıyor ise veya siz başkalarının sınırlarını aşmaya geçiyor iseniz bilin ki içsel dünyanızda patolojik durumlar var. Çünkü sınırsızlık halinde hayat olamaz. Biraz önceki verdiğim örnekler zannedersem bunu zaten yeterince somutlaştırıyor. Sınırsız bir hayat mümkün olamaz. Sınırsız bir hayat mümkün olamaz. Şimdi o zaman ilişkilerde bu bağlanma sürecinde e, bağlanma stiliniz, buraya bağlanma kuramını da tabii e, sokabiliriz. Bağlanma kuramı da çok önemli bir konudur. E, işte Bowlby'nin e, ilk e, ortaya attığı ve sonrasında işte psikanalizde de önemli bir e, yeni nesil psikanalizde diyelim önemli bir e, kuram, konu e, bağlanma stilleridir. Ve hakikaten de bir çocuğun işte belli bir yaşa gelene kadar bir bağlanma stili geliştirdiğini görürüz. Bakıcısıyla ve annesiyle. Yani bakıcı derken işte annesi olan kişiyle veya annesi yoksa ona bakım veren kişiyle ve o bağlanma stilini bundan sonrasındaki hayatta da devam ettirdiğini görürüz. İşte güvenli bağlanma dediğimiz, işte ulaşmak istediğimiz, e, e, önemsediğimiz, daha doğrusu dikkat çektiğimiz bağlanma stili budur. Ama herkes güvenli bağlanma şeklinde bunu geliştiremez. Yaşamındaki işte zorluklar, sıkıntılar, bakıcı kişinin e, kendi patolojik tarafları, o ilişki içerisindeki oluşan travmalardan vesaire sonucunda güvenli olmayan bağlanma stilleri gelişir. İşte kayıt, e, kaygılı bağlanma, e, ondan sonra kayıtsız bağlanma mıydı? İsmini şimdi hatırlayamadım. E, yani bir umursamaz bağlanma biçimi ve bu şekilde sağlıklı bir bağlanmanın önüne geçer bu durum. Dolayısıyla tabii kişi bundan sonrasındaki hayatında da ilişkilerinde döne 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 hep benzer sorunları yaşamaya başlar. Çünkü e, sağlıklı bir bağlanma stili yoktur. Sağlıklı bir bağlanma stili geliştiremediği için hayata dair sınırları da ya çok katı, geçirgen olmayan bir sınır oluşturuyordur ve kimseye yanaşmıyordur, kimseyi de yaklaştırmıyordur.
İşte e, güvensiz bağlanmalarda mesela görülen bir şey yine benzer şekilde. Veya kaygılı bağlanma e, her an e, bağlanma nesnesini kaybedecek, dünya çok korkutucu bir yer, kendisi e, bu dünyayla başa çıkamaz, e, kendi başına var olamaz, birine yapışması lazım, birine e, parazit gibi e, hani nasıl diyelim, onunla ancak hayatta kalabilir bir şekilde sınırların hiç olmadığı, sanki böyle iç içe geçmiş bir hayatı arzular bir şekilde yapışması gerekir ama bir taraftan sürekli olarak bir kaygı halindedir. Sınırları olmayan takıntılı bağlanmalar. Tabii sadece tek tip bir bağlanmadan bahsedemeyiz. O bağlanma içerisinde üzerine gelişmiş bir karakter var. O yüzden her insan, e, bu benim bir hocamın lafıydı. E, hakikaten çok e, yıllar içerisinde sürekli bunu yaşadıkça görüyorum. Her insan e, hastalığı baştan yazıyor. Yani şöyle söyleyeyim. E, Ahmet'in depresyonuyla Mehmet'in depresyonu aynı olmuyor. Çünkü Ahmet kendi karakter ve kişiliğiyle o depresyonu yaşıyor. Mehmet kendi karakter ve kişiliğiyle o depresyonu yaşıyor. Öyle bir depresyon yaşıyor ki o depresyonun içerisindeki maddeler ve o depresyonun yaşama biçimi Ahmet'in depresyonuna uymuyor mesela. O yüzden bana şöyle demişti hocam. Hani her hasta hastalığını baştan yazar. Hakikaten öyle. Bizim meslekte. Tıp alanında başka şeylerde nasıl bilmiyorum. Ee, o yüzden her kişi de bağlanma stiline kendisi de bir şeyler katıyor açıkçası. Ama genel itibariyle bir isim veriyoruz hani öyle diyelim. Daha kolay anlaşılabilmesi için. Hani yeşil. Yeşil deyince kafanızda bir şey canlanıyor değil mi? Yeşil. Ama yeşilin kaç tane tonu var? Farklı farklı böyle isimleri var. Farklı farklı halleri var yeşilin. Ama yeşil deyince kafanızda genel bir şey canlanıyor. İşte bunun gibi diyelim. Hani somutlaştırmış olalım. İşte böyle. Bu takıntılı bağlanma biçiminiz de tabii ki yine çocukluğunuz, ta bebekliğinize giden meseleler, bebeklikten başlayarak, sıfırdan başlayarak yani eksilere gidenler de var. Oraları o kadar bilmiyorum ama sıfırdan başlatabiliriz. Doğdunuz ve başladı. Ondan sonra ilk beş yaş. beş yaştan sonra devam eden işte on yaşa kadarki bir sürede yine etkiler devam ediyor. Ama Erikson'a göre hani ölene kadar gelişim devam eder. Bir tarafıyla ben de buna katılırım. Ölene kadar kişi gelişimini tabii ki devam ettirir. Ama bir binanın temel e, Yapısı vardır. O toprakla temas ettiği yerdir binanın. Orasının çok sağlam olması gerekir ki binanın üzerine artık ne çıkılırsa çıkılsın o bina sağlamlığını en alttaki o toprakla ilk buluştuğu ve ilk e, oraya tutunduğu yer ile sağlar. Burası eğer sağlam değilse, temeli sağlam değilse binanın üzerine nasıl bir kat çıkılırsa çıkılsın, ne kadar uğraşılırsa uğraşılsın sağlamlığı yine de yapılamıyor ya. İlk temeli ya meselenin. İşte insanın ruhsal yapısının da ilk temeli tabii ki işte ilk eski dönemlerde atılıyor. Şimdi bu takıntılı bağlanmalarınız da bu dönemdeki yaşantılarla alakalı. Ve siz döne döne, döne döne aynı şeyleri aslında aynı senaryoları yaşıyorsunuz. Tarih tekerrür etmez aslında. İnsan tekerrür eder efendim. İnsan kendini tekrar eder. Tekrar benzer benzer ilişkiler bulur. Benzer benzer yaşantılar bulur. Benzer benzer sonuçlara varır. Psikolojide önemli bir e, altın kuraldır bu. O yüzden bu kısır döngünün dışına çıkmak için o yapıların değişmesi gerekir. Peki, şimdi burada yine son zamanların çok önemli bir e, konusu biliyorsunuz. Bilinçaltı temizleyicileri, tetacıları, betacıları, akses barcıları ve bütün bu türevleri, insanları kendilerine e, güzel laflarla çeken ama ondan sonra insanları mağdur eden, birçoğunu e, itikadını e, bozan, e, ister bilerek yapsın ister bilmeyerek yapsın ama sonuçlar buraya gidiyor. Musallatlara e, gark eden, böyle garip garip şeyler, en azından bunların hiçbiri olmasa travmalarını e, açığa çıkartıp halledemediği için iyice travmatize eden, iyice rezil eden e, bu akımcılara, e, bunlara da bu kişilere de dikkat etmekte fayda var. Yani e, şifa bulacağız diye berbat olmayın. E, bu tiplere de lütfen dikkat edin. Nereden anlayacaksınız? İşte onları geçen videolarımda uzun uzun anlattım. Hani bu insanlara, nasıl insanlara dikkat etmeniz gerekiyor diye e, onları da uzun uzun anlattım. Önceki iki videomu izlersiniz, iki sohbeti. Peki, E, katıldığınız için teşekkür ederim. E, zamanınızı ayırdınız. Bu saatte e, burada kaldınız, dinlediniz. E, İnşallah e, bir e, faydaya vesile olmuştur. E, bundan sonraki sohbetlerde de yine buluşmak üzere inşallah. Cumartesi akşamı La Tahsen Psikoloji'de yirmi iki otuzda yine e, yatsı namazı çünkü geçe gittiği için e, yirmi iki otuzda yine bekleyeceğim. Bu sefer biraz araştırmalarımı hızlandırıp inşallah yine bu teta meselelerinden belki bahsedebilirim. Biraz bu konular üzerinde durabiliriz veya psikolojik bir konu, direkt bir mesele üzerinden gidebiliriz. Ee, İnşallah Rahman. Cumartesi günü tekrar sizleri canlı yayında bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İnsanlara e, paylaşmayı unutmayın. YouTube kanalımda da bazı gelişmeler var. Onları şimdi anlatmaya başlayıp uzatmayacağım. Sonraki e, sohbetlerde inşallah bahsederim. E, ama orası da önemli e, olmaya başlıyor. YouTube kanalım. E, orayı da işte e, daha aktif kullanmaya çalışacağım. İnşallahurrahman. Allah-u Teala e, niyetlerimizi rızasına uygun etsin. Niyetlerimizi, derdimizi tek sebebe indirsin. Allah rızası o da. Orada sabitlesin. Niyetleri doğru etmeyi becertsin. Ne YouTube kanalı, ne bu Instagram'daki canlı yayınlar, ne başka bir şey, ne şu meslek, ne bu hayat, ne çocuk bakmak, ne yemek yemek. Allah rızası dışında bir niyete tevessül etmekten Rabbim bizleri muhafaza etsin. Amin. Siz bana dua edin, ben size dua edeyim. Böyle devam edelim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Hoşça kalın.